Olsa da olur, olmasa da olur serisinden herkese merhaba. Bu seride iyi ve kötü arasındaki erkek stilleri hakkında konuşuyoruz. Sizlerle birlikte hangi detayların iyi, hangi detayların kötü olduğuna birlikte karar veriyoruz. Bakalım aynı fikirde miyiz? Hangi konularda farklı düşünüyoruz? Şimdi ekrana gelmiş olan görsellere bakmanızı istiyorum ve size göre en kötüden en iyiye doğru bu erkek stillerini sıralamanızı istiyorum. Benim için bu görseller arasındaki en vasat diyebileceğim erkek görünümü bir numarada gelsin. Bu imaja baktığımız zaman aslında hoş, rahat, kendi halinde bir erkek görüyoruz. Ben buna çok fazla kötü diyemeyeceğim bu arada. Çünkü yine kendine has, mizacına yatkın bir erkek stili var diyebilirim. Ama hiç tanımıyor olsaydım, ilk kez bakıyor olsaydım bir etkileyiciliği olur muydu görselliğiyle? Kesinlikle olmazdı. Sanki dağların arasında keçileri, koyunları olan bir derviş, <laughs> bir ermiş gibi bir adama benziyor aslında. Kendisine birazcık daha doğayla iç içe kılmış bir imaja sahip. İlk olarak baktığım zaman bir kere kişinin özgüvenli tavrı benim giysilerinden önce beden dili olarak daha çok hoşuma gitti. Kendisinden emin bir karaktere sahip belli ki. Dolayısıyla da giysilerinde e, aykırı olarak görmüyorum ilk başta baktığımda. Renk uyumuna baktığım zaman evet, toprak tonlarının bir araya gelmesini pozitif olarak algılayabiliriz. Farklı bir araya gelmesini hiç hayal etmeyeceğimiz ürünleri bir araya getirebilmek çok zordur. Bunu da aslında başarabilmiş. Sadece bu pantolonun içinde tişörtünü sokması beni çok rahatsız ediyor ya baktığım zaman. O göbek bölgesini daha fazla şişirmiş. Kendisini daha vasat göstermiş. En çok şapkasıyla ayakkabısını sevdim. Bu özellikle avcı şapkaları oldukça popüler oldu. Kombinlemesi de çok zor. Valla kendi yaşına ve tavrına, tarzına göre oldukça yakıştırmış. Converse ayakkabılar neredeyse yediden yetmiş yediye kullanılan tek model olabilir. Burada da görüyoruz ki Converse ayakkabılar oldukça hoş duruyor. Onun dışında tarzından çok hoşlanmadım açıkçası. Dediğim gibi çok fazla sıra dışı, çok fazla yoruma açık bir tarzı yok. İkinci vasat görünümümüze gelecek olursak kesinlikle bu görseli seçmeye karar verdim. Çünkü bu sokakta sıradan, hatta öğrencilik dönemimizde sıklıkla gördüğümüz bir imaja ve tarza sahip. Tabii ki günlük hayatımızda her zaman mükemmel, her zaman etkileyici ve sıra dışı olacağız diye bir kural yok. Ben sadece bu fotoğrafı gördüğümde, bu görseli gördüğümde kahve almaya çıkmış ya da spora giden bir adam görseli görüyorum. Bunun için çok makul bir görüntü.
Dolayısıyla da vasat dememin sebebi günlük hayatınızda sürekli böyle giyinmeye alışkınsanız bu oldukça vasat bir görünüm. Tabii ki böyle salaş giyinebiliriz. Yani burada pantolonun kalıbı, ayakkabı seçimi, şapkası, çantası oldukça hoş. Tişörtü tam bir Amerikalı erkek stilinin temsili diyebiliriz. Oldukça böyle sanki bu, bu tişörtle yatmış, hiç üzerini değiştirmeden de sadece altına pantolon giyerek sokağa çıkmış tişört olarak da adlandırabiliriz. Dolayısıyla da bunu ortalama vasat olarak değerlendiriyorum. Olsa da olur, olmasa da olur serisinin üçüncü vasat ve iyi arasında diyebileceğimiz görseline sıra geldi. Şimdi bu görünüme baktığınız zaman diyebilirsiniz ki Benan yok artık, bunda da neresi vasat, neresi kötü diyeceksiniz. Aslında yani iyi ve kötü demiyorum zaten. Ee, bu görünüm kesinlikle etkileyici ve fazla etkileyici olmasından dolayı bir vasatlık var. <laughs> Yani bu ne demek diyeceksiniz. Şimdi giyim biliyorsunuz ki bizim hayata karşı duruşumuzu, beden dilimizi, tavrımızı, hırslarımızı, duygularımızı, kaygılarımızı belli ediyor. Şimdi buradaki görselde benim gördüğüm en büyük şey çok hırslı bir insan görüyorum. Şimdi çok hırslı, çok kontrolcü ve mükemmelliyetçi bir tavra sahip olduğu için ideal olmadığını söylüyorum. Çünkü bütün full set baştan aşağı tek renk giymeye çalışmak gerçekten de büyük bir disiplin ve uğraş gerektiriyor. Şimdi giyime bu kadar uğraşan bir erkek hakkında biz şey düşünebiliriz yani hani başka işi yok mu? Hani niye bu kadar çok düşünüyor? Dolayısıyla bu, biz bunu biraz daha dengeli bir hale getirdiğimizde daha etkili olmaya başlıyoruz. Bu harika görünüm eğer kemersiz ve bu kadar dar bir tişörtle olmasaydı çok daha dengeli, daha ideal bir görünüme sahip olabilirdi. Ve bu kazağını bağlama şekli bugün ben de böyle bağladım. E biraz böyle fazla kasılmış, yani şuraya böyle vurmuş, hani üstümde şöyle dursun falan diye fazla düşünülmüş. Dediğim gibi giyim tercihlerinizde bu kadar düşünmüş ve mükemmel olmaya çalışmak dışarıdan çok iyi algılanan bir şey değil. Eğer bunu pantolon üzerine dökülen bir gömlekle tercih etseydi kesinlikle ideal ve harika bir görünüme sahip olacaktı. Tam tersi kusursuz bir görünüme sahip bu erkeğimiz. <laughs> Evet, sıra geldi dördüncü görsele. Burada David Beckham'ı görüyoruz. Ee, hepimiz biliyoruz ki David Beckham dünyadaki en iyi erkek stiline sahip kişilerden bir tanesi. Bunda eminim ki eşinin de çok büyük bir katkısı var. Ama artık hayatıyla, yaşam tarzıyla iyi giyinmek o kadar çok örtüşmüş ki herkes iyi, herkes iyi stil sahibi olamıyor. Çok ender bir durum. Yani her daim iyi olmak çok kolay bir şey değil. David Beckham bunu başaran nadir kişilerden bir tanesi. Şimdi burada benim ilk karşımda, yani Gerçekten de kusursuz diyebileceğim, harika diyebileceğim tek bir şey var. Bir kere beden dili. Kesinlikle olması gerektiği gibi çok rahat, kendinden çok emin. Hiçbir kas, kasıntı bir tavır yok. Giysileri de bununla bütünleşmiş halde. Fark ettiyseniz tişörtü bedenini sarmamış. İncecik değil. O göğüs uçlarını çıkartmak için, kaslarını göstermek için çabalamamış. Hırkası çok hoş, hafif dökülüyor, biraz bol. E, dar bir hırka tercih etmemiş. Hafif kollarını yukarı kaldırmış. Renk uyumu bir kere mükemmel, bir bütün olarak baktığımda. Pantolon tercihi harika. Renk konusunda doku, kalıp hepsi tam anlamıyla mükemmel. Sade ama detaylarıyla güçlü bir erkek stili görüyoruz. Peki ya sizin tercihleriniz benim anlattıklarımla uyumlu muydu? Bunu gerçekten merak ediyorum. Yorumlar kısmına ekstra gördüğünüz detayları paylaşabilirsiniz. Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız ya da düşünmüyorsanız neden öyle düşünmediğinizi de paylaşabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız da kanalımıza destek olmuş olursunuz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.